Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'tan 3. bölümle devam edeceğiz. Devam bayağı uzun süre gelmedi. Özür dileriz, hadi devam edelim. Gel şu iki tane. Biraz demir yaptım. Aynen anlarsanız da son bölümü izleyenler. Demir setimizi çektik ya. Şu an iyi sorumuz. Haydi gidelim. Akşam olmuş. Bugün 5 madene girdim. Kimler bereketsizdi. O yüzden yapacak bir şey yok. Köyü aramayı umut ediyorum. Bulabilirsem. Şu madenden çıkmıştım. Karşımızda duran belki görmüşsünüzdür. Denize açılacağım ya. Şöyle bir envanter düzeni. Sana olsun. Hemen şuradan teknemizi yapalım. Bu bölüm biraz boş geçebilir. Yapacak bir şey yok. Köy bulursak çok dolu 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 geçer. Belki de bir sonraki bölüm geçer de. Zaten da sık sıkılacağım yapılmaz. Ya ne var ne var?
Neyse. Karşıda bir ada var mesela, oraya gidelim. Ben biraz köy arayayım. Belki de videonun sonu olur. Bilmiyorum. O yüzden görüşürüz diyeceğim şimdilik. Ama belki de bu videonun devamı hemen gelir.